kendileriyle paylaştık. Ve dolayısıyla bu e, düşüncelerle e, kendisine teşekkür ettim. Kendisi de bana e, Eylül ayında e, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarına, New York'ta yapılacak toplantılara e, beni de beklediğini ve orada da bir takım başka farklı toplantılarda bir araya gelebileceğimizi ifade etmiştir. Ve bu şekilde toplantı sona ermiştir. Bu arada tabii ki haber olduğundan dolayı buna da e, bir e, açıklık getireyim. Sabah saatlerinde aynı otelde kaldığımız için Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le bir e, sohbet e, e, gerçekleştirdim. Şöyle oldu. E, sabahleyin kahvaltı e, salonunda bir de baktık e, Yunanistan heyeti de orada ve kendileri de e, bizi tanıdıklar. Hatta Kiro, Sayın Başbakan da Yunanistan Başbakanı da göz göze geldiğimde bana selam vermesi ve dolayısıyla benim de e, kendisiyle ayaküstü bir e, sohbet. Bu sohbette kendisine açık ve net e, fırsattan istifade e, neden iki devlet e, talebinde bulunduğumuzu e, ifade ettim. Çünkü ne dedim? Dedim ki Kıbrıs'ta zaten altmış yıldır iki ayrı devlet vardır. Kıbrıs Rumlar Kıbrıs Cumhuriyeti ile diğer tarafta kendilerini yönetmekte. Biz de Kıbrıs Türkler bu tarafta özellikle altmış, bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra ortaya çıkan iki bölgelikte biz de kendi devletimizin kuzeyde kökleştiğini gördük. Dolayısıyla eğer bir anlaşma olacaksa bunun iki devletlilik çerçevesinde olabileceğini ve bir anlaşmanın olabilmesi durumda hem Kıbrıs'ta huzur ve barışın sürmesi hem de aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Yunanistan ve Türkiye'nin de tabii ki olumlu e, ilişkilerine, bunu bu anlaşmanın ilişkilerine olumlu yansımasıyla e, bir takım herkesin de kazanabileceği bir yeni ortamın doğabileceğini kısaca bunları söyledim. Kendisi de bana e, Avrupa Birliği içerisinde şu anda iki devletlinin pek de e, insanların sıcak bakabileceği bir konu olmadığını söylemiş. Ben de kendisine bu bizim yeni siyasetimizdir, yeni vizyonumuzdur. elli senedir işte görüşülmekte olan federal temelli bir modelin kabul görmediğini, dolayısıyla artık bir yeniliğin getirilmesi gerektiğini, bizim de bir adım attığımızı kendisine ifade ettim ve o şekilde sohbetimiz sona ermiştir. Çok teşekkür ederim.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Bugün Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen iki devletli çözümün asla kabul edilmeyeceğini söyledi A B tarafından. Buna, buna karşılık mesajınız ne olur?
Bizim mesajımız her zaman e, bir kere Kıbrıs'ın gerçeklerine göre hareket edilmesi gerektiğini, Kıbrıs'ta şu anda az önce de ifade ettiğim gibi altmış yıldır iki devletin olduğunu, altmış yıldır iki devletin fevkalade pozisyon kazandığını ve dolayısıyla artık e, madem ki elli yıldır görüşülen federasyon, yani iki toplumu, iki bölgeli federasyon çerçevesindeki bir modelin iki taraftan da e, işte kabul görmediğini, hatta şöyle ifade edeyim, geçenlerde E, Rum tarafının eski Dışişleri Bakanı Sayın Rolandis e, rahmet olmuş, rahmetli olmuştur, vefat etmiştir. Kendisi sık sık bütün e, Kıbrıs'ta da herkesin bildiği üzere on beş kez kapsamlı Birleşmiş Milletler planları geldi masaya, Annan planı da dahil. Bunların çoğunu Kıbrıs Türkler, Denktaş Bey de dahil kabul ettiler ama Kıbrıs Rumlar maalesef hemen hemen hepsine e, hayır oyu verdiler, reddettiler. Dolayısıyla e, genel aşamada ve e, Annan planından sonra Crans-Montana'da da yaşananlar ki Crans-Montana'da e, Türkiye Cumhuriyeti de büyük bir e, özveri göstermiş. Sayın Çavuşoğlu Dışişleri Bakanı on bir gün Crans-Montana'da bu görüşmelerle ilgili e, zamanını ayırmış. Orada tüm süreçleri yaşamış bir kişi olarak ki bunu e, yirmi yedi yirmi dokuz Nisan tarihlerindeki e, Cenevre görüşmelerinde kendisi e, Rum lider Anastasiadis'in yüzüne söylemiştir. Ben on bir gününü harcadım. on bir gün orada büyük emek, büyük çaba ama son noktada siyasi eşitliği bile kabul etmeden siz masayı terk ettiniz demiştir Rum lidere. Ve dolayısıyla Kıbrıs Rumların Kıbrıs'ta, Kıbrıs Türklerle ortaklık temelinde ne zenginlikleri ne yönetimi paylaşmak istemediklerini bir kez daha Sayın Çavuşoğlu orada kendisine e, ifade etmiştir. Zaten Kıbrıs Türkler bunu çok iyi bilmektedir. O bakımdan artık buradaki Avrupa Birliği üst düzey yetkilileri de Kıbrıs'ın gerçekliğini bir kez daha zahmet edip öğrenmeleri gerekmektedir. Çünkü bundan üç hafta kadar önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da T R T televizyonunda katıldığı bir programda iki bin dört iki bin beşlerde o Annan planı zamanında kendisinin taahhüt verdiğini ve Kıbrıs Türklerin de tabii ki bütün bu o zaman oluşan o ortamda büyük bir fedakarlık yaparak evet dediğini ama karşılığında Rumların hayır dediğini ama hayır diyen Rumların e, Kıbrıs Türklere yapılan büyük bir haksızlıkla Avrupa Birliği'ne alındıklarını ve ondan sonra meselenin daha da karışık hale geldiğini Sayın Erdoğan'ın ifade ettiği bunlar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı ne demiştir o gece programda? O günden sonra çok liderler değişmiştir. Belki de etrafta o günü hatırlayacak, o günü yaşayacak olan tek lider benim demiştir. Dolayısıyla o, bu, bu Avrupa Birliği'ndeki liderler ve bu ülkeleri yönetenler ve dediğiniz gibi komisyonun başkanındaki insanların hepsi e, o Annan planı zamanında Kıbrıs'ta yapılan haksızlığı unutmuşlardır. Dolayısıyla onları ben bir kez daha Kıbrıs'ın gerçeklerini görmeye davet ediyorum. Eğer Kıbrıs'ın gerçeklerini görmezlerse, eğer Türkiye'ye bu şekilde haksızlık yapmaya devam ederlerse hiç zannetmesinler ki biz dayatma bir çözümü kabul edeceğiz. Biz Kıbrıs Türkler olarak hiçbir zaman bu kadar fedakarlıktan sonra, bu kadar özveriden sonra ve bu milli bir mesele olan Kıbrıs davasında bizi tehlikeye götürecek, bizim sonumuzu gerçekten büyük bir maceraya sürükleyecek bir anlaşma asla evet demeyiz. Çünkü biz bunu ulusal dava olarak kabul ettik. Büyük mücadele verdik. Büyük fedakarlıklar yaptık. Şehitlerimiz vardır, gazilerimiz vardır. Ulusal bir meseledir. Türkiye ile birlikte bu süreci götürmekteyiz ve baktığımızda Doğu Akdeniz'deki gelişmelere, madem ki Kıbrıs Rumlar haksızca Avrupa önüne alınmışlardır ve Türkiye Avrupa Birliği'nde değildir.
Ve Kıbrıs Kuruluş Anlaşmalarına göre bunu her defasında da kendilerine söylemekteyim. Bugün sabah da söyledim. Kıbrıs Kuruluş Anlaşmaları diyor ki herhangi bir uluslararası kuruluşa Türkiye ve Yunanistan aynı zamanda üye olmadığı takdirde o kuruluşa Kıbrıs giremez. Kıbrıs kabul edilemez. Ve nitekim işte en büyük örneği şu anda Avrupa Birliği'dir. Türkiye Avrupa Birliği'nin üyesi değildir. Ama Kıbrıs'ı Avrupa Birliği'ne almışlardır. Nasıl almışlardır? Çünkü hukuksuzluk yapmışlardır. Ve bir hukuksuzluk daha Kıbrıs'ta ihtilafın devam etmesi noktasında alınmıştır. Halbuki Avrupa Birliği kendine göre yaptığı çeşitli değerlendirmelerde biz içerimize ihtilaf ithal etmeyiz demişlerdir ve demeye devam etmektedirler. Dolayısıyla Kıbrıs meselesi nihai bir çözüme ulaşmadan Avrupa Birliği'ne alınması hem az önce ifade ettiğim gibi Türkiye'nin orada üye olmamasından dolayı bir hataydı, bir hukuksuzluktu. Aynı zamanda da devam eden Kıbrıs sorununun Avrupa Birliği içerisine ithal edilmesi dolayısıyla bir hukuksuzluk da öyle yapılmıştır. Dolayısıyla bu hukuksuzluğu gerçekleştirenlere ben Kıbrıs Türk Cumhurbaşkanı olarak şu anda buradan Brüksel'den bir kez daha Kıbrıs'ın geçmişine bakmalarını, Kıbrıs'ta yaptıkları hatalara bakmalarını ve eğer Kıbrıs'ta adaletin ve dolayısıyla Kıbrıs'ta gerçekleştirilecek olan bir anlaşmanın ve çözümün sürdürülebilmesi için, adil kalıcı ve devamı için herhangi bir tekrar çatışmanın yaşamaması için Kıbrıs'ın gerçeklerine göre bizden bir takım adımları beklesinler. Eğer bir hata yapılırsa, eğer bir dayatma, bir empoze çözüm Kıbrıs'ta tekrar sıkıntılar yaşanabilir. Hatta çatışmaya kadar gidebilir. Çünkü Kıbrıs öyle bir yerdir. Kıbrıs küçük bir yerdir, küçük bir adadır. Ama insanlar tabii ki geçmişi unutmazlar, unutmayacaklardır. Dolayısıyla Kıbrıs'ta bir anlaşma olacaksa mutlaka sağlam temelde olması gerekmektedir. bin dokuz yüz altmışta da beş yıl Londra ve Zürih'lerde az önce ifade ettiğim gibi hem bizler hem Türkiye Cumhuriyeti'nin o zamanki liderleri, e, mekanları cennet olsun tekrar, Başbakan Adnan Menderes ve e, ekipleri ve Dışişleri Bakanı Fatin Rüştü Zorlu çok uğraş vermişler, çok çalışmışlar. O fonksiyonel federasyonu ve aynı zamanda Türkiye ile Yunanistan arasındaki dengeyi de korumak suretiyle öyle bir anlaşma yapmışlar. Ancak üç yıl bile sürmedi. Çünkü Makarios Kıbrıs'a döner dönmez şöyle bir açıklama yapmıştır. Bu artık bütün e, tarih kitaplarında yazıyor. Ben bu anlaşmaya Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başarılı olması için değil, ben bu anlaşmaya İngiltere'nin Kıbrıs'tan çıkmasını ve dolayısıyla Yunanistan'a bağlanması için Kıbrıs meselesindeki Enosis'in gerçekleşmesi için bir adım atılması için, yani bu anlaşma Enosis'e bir sıçrama tahtası olarak Makarios o zaman bunu değerlendirmiştir. Ve bugünlerde de Son günlerde Anastasiadis'in açıklamaları vardır. Kıbrıs bir Helen adasıdır. Hatta daha geçen gün Ayia Napa'da açılışı yapılan bir heykelin töreninde işte bin sekiz yüz yirmide Yunanistan'da Osmanlı'ya karşı başkaldırı yapıldığında hareket başladığında Kıbrıs'ta da Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması için burada hareket başladı. Burada şehitler verdik. Şu anda bu şehitlerin, bu kahramanların heykelinin açılışını yapıyoruz. Bu kahramanlar EOKacıların dedeleridir. EOKacılar da bildiğiniz gibi Kıbrıs'ı Helen yapmak için muazzam bir kahramanlık, muazzam bir mücadele vermiştir. Bu şekilde bir zihniyet çerçevesinde Kıbrıs'ta eğer biz adil kalıcı sürdürülebilir ve dediğim gibi Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasındaki dengenin de korunması için bir anlaşma olacaksa mutlaka bu anlaşmanın egemenlik temelinde olması lazım. Yani Türk tarafındaki devlet egemen olması lazım. Güneydeki devlet zaten egemendir ve bu dengeler içerisinde hem Kıbrıs'ta barış ve huzur hem de aynı zamanda Doğu Akdeniz'de Türkiye-Yunanistan dengesinin kurulması ve korunmasıyla ancak bir anlaşmanın sürdürülebilir olacağını inanmakta olduğumu bir kez daha Brüksel'den buradan Türk kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Ve tabii ki herhalde bunu dinlerlerse onlara da bu şekilde bir cevap verilmiş olur. Çünkü onlar artık bir şeyi ezberlediler. elli senedir iki bölgeli, iki toplumlu federasyon. İşte e, geçmiş gösteriyor ki böyle bir çerçevede bir anlaşmaya ulaşılamamıştır. Ve şu anda geldiğimiz pozisyonda da bunun e, başarılı olabilmesi için hiçbir zemin yoktur. Dolayısıyla yeni vizyon, yeni bir anlayış gerektirmektedir ve bunu Birleşmiş Milletler çok iyi bilmektedir. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri çok iyi anlamıştır bu meseleyi. Dolayısıyla biz dik duruşumuzu devam ettirip mutlaka günün sonunda hak ettiğimiz başarıyı yakalayacağımıza yürekle inanıyorum. Çok teşekkür ederim.